Stratejist Yeliz Karabulut bu sabah bizimle beraber. Yeliz günaydın, hoş geldin yayınımıza diyelim. Ve hemen soralım.
Günaydın.
Şu anda küresel sermaye akımlarını ve aynı zamanda TL cinsi varlıklara olan eğilimi nasıl değerlendirirsin? En çok neler sence hem küresel tarafta hem de Türkiye özelinde yatırımcı için önem arz ediyor ve fiyatlara giriyor sana göre?
Şimdi burada TL varlıklara baktığımız noktada ise biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşması sonrasında TL varlıklarında kısmi bir satış baskısının olduğunu görmüştük. Enflasyon faizle ilgili olarak. 8.65 lira, yani 8.60'lı seviyelere kadar yükseldi. 8.30'lar seviyelere kadar bir geri çekilme görmüştük. BIST 100 endeksinde de bir süredir bir yükseliş hareketi var. Dün bu yükseliş hareketinde bir ara verdi. Tabii ki burada daha çok küresel tarafı takip edeceğiz. Merkez Bankası tarafından gelen açıklamalara, faiz kararına, metne özellikle bakacağız ilerleyen zamanlarda. Diğer taraftan ise ABD tarafında Fed'in özellikle son istihdam verisi sonrasında alacağı pozisyon çok önemli olacak. Yani özellikle ben bir yakın vadede Fed'in iletişim konusunda daha şahin bir tablo çizeceğini bekliyorum. Bu da tabii ki küresel tarafta stres yaratabilir. Bu da tabii TL varlıklarında ki hareketi özellikle dolar TL ya da euro TL'de yukarı yönlü hareket getirebilir diye düşünüyorum. Yani TL varlıklarda satış baskısı, borsalarda da özellikle küresel tarafa benzer hareketlerde bize de görülebilir. Yurt içinde özellikle Merkez Bankası'nı takip edeceğiz. Burada Merkez Bankası'nın açıklamaları, diğer taraftan ise enflasyon verileri ABD'de çok iyi geliyordu. Bu hafta içerisinde ABD tarafından tekrardan bir faiz enflasyon verisi gelecek. Bunu göreceğiz. Ki genelde PCE'yi zaten önemsiyor ABD. Fakat burada FED buradaki bu hafta içerisinde ise çekirdek tüfe verisi oldukça önemli olacaktır diye düşünüyorum. İstihdam verisi çok kuvvetli geldi Cuma günü. Bu da özellikle zaten uzun süredir bıçak sırtı devam eden küresel piyasalarda stresi ilerleyen zamanlarda arttıracaktır diye bekliyorum.
Şimdi sen de az önce söyledin, biz içeride tabii kendi Merkez Bankamızın bu hafta kararını göreceğiz. BloombergHT Araştırma Masası 23 kurumun katılımıyla bir anket gerçekleştirdi. Medyan tahmin politika faizinin %19 seviyesinde korunacağı şeklinde. Ama katılımcılar acaba ilk faiz hareketi ne zaman gelir, bu konuyla ilgili farklı görüşler verdiler. Ekrana getireceğiz, ardından üzerine sohbet ediyoruz.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ağustos ayına ilişkin piyasa katılımcılar anketini yayımladı. Buna göre piyasanın yıl sonu enflasyon beklentisi %15.64'ten %16.30'a yükseldi. 12 ay sonrası için enflasyon beklentisi ise bu anket döneminde %12.48 oldu. Bir önceki anket döneminde bu beklenti %12.62 olarak kaydedilmişti. 24 ay sonrası için enflasyon beklentisi ise %10.52 olarak açıklandı. Daha önce açıklanan beklenti ise %10.43'tü.
Ankette dolar TL beklentisinde aşağı yönlü sınırlı bir revizyon geldiği görüldü. Buna göre piyasanın Ağustos anketinde yıl sonu dolar TL beklentisi 8.94 oldu. Bir önceki ankette bu beklenti 8.99 olmuştu. 12 ay sonrası dolar TL beklentisi ise 9.34'ten 9.37'ye yükseldi. 2021 yılı büyüme beklentisi ise Ağustos anketinde %5.8'den %6'ya çıkarıldı.
Ne dersin Yeliz? İstersen biraz da Merkez Bankası konuşalım. Tabii bu haftadan çok bir beklenti yok dedik ama metinde nelere dikkat edeceksin? Özellikle sıkı para politikasına ilişkin söylevler genelde Profesör Doktor Hakan Kara'nın da tabiriyle bir kasko görevi görüyor esasında. Zaman zaman metinden çıkması piyasada tedirginlik unsuru da oluşturabiliyor. Enflasyon da 18.95'e gelmişken acaba nasıl bir metin görebiliriz Merkez Bankası'ndan? Ve tabii bundan sonraki adımlar acaba sana göre ne yönde ve ne zaman şekillenebilir?
Özellikle Merkez Bankası tarafında son enflasyon verisi %19'a yakın neredeyse örtüşüyor faiz enflasyon birbirine. Yani ilerleyen zamanlarda biliyorsunuz ki sıkı duruşa özellikle Merkez Bankası metninde dikkat çekecektir diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı açıklaması vardı, yani faizlerde aşağı yönlü hareketle ilgili olarak. Bunun ben açıkçası Merkez Bankası'nın sıkı duruş konusundaki baskın metni devam edeceğini düşünüyorum. Yani daha da hatta dozajı arttırabilir diye bekliyorum. Çünkü ciddi belirsizlikler var ve küresel taraftaki özellikle faizler, ABD tarafındaki faiz gelişmeleri, daha doğrusu enflasyon faiz gelişmeleri ya da beklentilere daha çok dikkat çekeceklerdir diye bekliyorum. Çünkü küresel taraftaki gelişmeler Türkiye tarafındaki tarafı oldukça etkileyecektir diye bekliyorum. Yakın vadede zaten faiz indirme beklentileri vardı biliyorsun. Mart ayında eski Merkez Bankası'nın görev başkanının görevden alınması sonrasında öncesinde de yaz aylarında bir faiz indirim beklentisi söz konusuydu. Zaten bu masadan kalkmıştı, acaba dördüncü çeyrekte olur mu diye bir beklentimiz vardı ama enflasyonda o kadar bir katılık var ki ve yükseliş eğilimi hala devam ediyor. Yani zirve noktası hala yakalanmış gibi gözükmüyor. Diğer taraftan ise biliyorsun ki özellikle yangınlar sonrasında seraların zarar gördüğü ya da gıda tarafında ben ilerleyen zamanlarda bunun da etkilerinin olabileceğini düşünüyorum. Açıkçası zaten aşağı yönlü bir beklenti ilerleyen zamanlarda her ne kadar 2022 yılı yıllık beklentiler olumlu gelse de ben uzun bir süre Merkez Bankası'nın zaten indirim tarafında olabileceğini düşünmüyorum. Hatta faiz arttırım konusuyla ilgili olarak eğer yükseliş eğilimi devam ederse ve yurt dışında faizler zaten enflasyon zaten yukarıya doğru gidiyor. Faizler de özellikle gelişmiş olan ülkelerde yukarıya doğru gitme eğiliminin olduğunu düşünüyorum. Yani ABD tarafında mesela 2023 gibi konuşulsa da son açıklamalarda 2022 sonrasında faiz arttırımı olabilir gibi beklentiler var. Ben uzun zamandır hep 2022 ortalarında, hatta öncesinde bile faiz artırım sürecine ABD'nin geçebileceğini bekliyorum. Çünkü oradaki tablo oldukça kuvvetli. Mesela El-Erian'ın açıklamaları var burada, çok geç kalındığını ve özellikle Fed'in ben burada enflasyon konusunda açık uçlu beklentiler vermişlerdi ama bunun ötesinde geçen bir enflasyon tablosuyla da karşı karşıyayız. Burada geç hareketin edilmesi ise bedelinin çok kuvvetli olması ve ağır olması beklenebilir diye düşünüyorum. Son istihdam verileri de çok iyiydi. Daha çok ben bu toplantıda Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın küresel şartlara dikkat çekeceğini, gıda tarafında yurt içindeki enflasyon verilerindeki kalemlere önemli dikkat çekeceğini, sıkı duruşu daha çok bastıracağını düşünüyorum. Eğer ki bir %19'un üzerine çıkması halinde Merkez Bankası acaba, açıkçası piyasanın takip ettiği nokta şu olacaktır. Enflasyonun politika faizinin üzerine çıkması halinde Merkez Bankası bir faiz artırımına gidebilecek mi? Açıkça piyasa bunu daha çok takip edecektir diye düşünüyorum ben.
Şimdi izleyici sorusu da var. Hanifi Bey diyor ki Merkez Bankası oldu da faiz indirdi. Dolarda acaba yeni zirve gelir mi?
Yani böyle bir beklenti yok ama yani bu tabii ki bütün realitenin dışında bir hareket olur. Bunu da beklemiyoruz faiz indirimi konusunda. Uzun bir süre zaten bu tabloyu muhtemelen korumak mecburiyetinde kalacaktır diye bekliyorum ama oldu da böyle bir hikaye oldu. Yani açıkçası TL varlıklarında ciddi şok ve satış baskısı görülebilir diye düşünüyorum ben.
Şimdi bu arada terminale de şöyle bir göz attığımız zaman yarın bugün itibariyle işsizlik verisini alacağız dedik. Ayın 12'sinde hem sanayi üretimi verisi gelecek hem PPK kararını göreceğiz. Aynı zamanda ayın 13'ünde de cari denge verisi var. %19 seviyesinde politika faizinin kalacağı medyanı burada da ekonomist tahminlerine yansımış. Burada da 20 kurumdan katılım var. Hiçbir ekonomist 19'un dışında bir rakam burada da telaffuz etmiyor. Bahçeşehir Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Necip Çakır'ın yorumu var. Enflasyon baskısıyla ciddi şekilde fakirleşme olduğuna işaret ediyor hoca.
Türkiye'nin en temel sorunu cari açık. Bu cari açığı da kısa vadede engellemenin yolu enerji ve tarımdan geçiyor. Eğer biz yani çevreci politikayla enerji ve tarıma yönelmezsek, yani yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmazsak ve hala işte lignitten, ne bileyim işte doğalgazdan medet umacak olursak ya da nükleerden, bunun çok ciddi maliyeti olacağı açık.
Halbuki yani rüzgar ve güneşin megawatt maliyeti 40 doların altına düşmüş vaziyette. Buna karşılık nükleer 120 dolar. Elektrik fiyatlarındaki artışı biliyorsunuz. Yani işte su seviyesinin düşmesiyle beraber yeniden zamlar yapıldı. Ve yani korkunç, yani insanların bütçelerini çok ciddi şekilde etkiliyor. Ve yani böyle etrafıma baktığım zaman insanlar evde ışık yakmıyorlar neredeyse. Enflasyonun getirdiği baskıyla beraber ciddi şekilde bir fakirleşme var toplumda. Böyle talebi giderek daha da düşüyor.
Şimdi tabii bu gelişmeleri biz bir yandan takip ediyoruz. Tekrar da yurt içine döneriz ama yurt dışına da hemen bir pencere açmaya çalışalım. Sen de söyledin, özellikle gelişmiş ülkeler tarafındaki para politikaları gelişenleri şimdiden etkilemeye de başladı. Gelişen ülkeler tarafında faiz artırımlarına gidenleri arka arkaya görüyoruz. İşte Brezilya'dan Rusya'ya kadar aktarıyoruz haberler geldikçe. Bizdeki tablonun farklarını da zaman zaman ele alıyoruz. Fed'le ilgili açıklamalar bu hafta yine yoğun biçimde takip ediliyor. Çünkü istihdamdan gelen veriler kuvvetli. Cuma günkü tarım dışı istihdamın üzerine dün gelen JOLTS verisinde de açık iş pozisyonları 10.1 milyon seviyesiyle rekor kırmış durumda. Dün iki Fed yetkilisi konuştu. Atlanta Fed Başkanı Bostic diyor ki istihdam piyasası iyi giderse dördüncü çeyreğe kalmadan varlık alımı azaltımına başlamayı ben desteklerim. Boston Fed Başkanı Eric Rosengren de açıklamayı Eylül civarı yapabiliriz veriler böyle giderse demiş. Sana göre Fed ne zaman harekete geçecek?
Ben yani dördüncü çeyrekte zaten Eylül gibi başlamasını düşünüyorum. Açıkçası zaten 3-4 aydır burada enflasyon verileri sonrasında zaten istihdam tarafındaki beklenti, daha doğrusu istihdam tarafı oldukça iyiydi. Beklentilerin altında kalan bir tablo vardı açıkçası. Gerekçeler ise beklentilerin altında kalmasındaki nedenler de özellikle insanların cebine çok fazla para konuldu ve burada iş arayışları konusunda imtina ettiklerini biliyorduk. Yani bir gerekçesi ve bu beklentilerin altında kalan tablonun gerekçesi çok fazla belliydi. İlerleyen zamanlarda ben istihdam tarafındaki toparlanmanın devam etmesini bekliyorum. Son veri oldukça kuvvetliydi. İş gücüne katılım oranına baktığımız noktada işsizlik oranının 5.9'dan 5.7'ye gerilemesi beklenirken 5.4'e geldi. Bu tabii ki kademeli olarak dörtlü seviyelere kadar da gelebilir diye bekliyorum ben ilerleyen zamanlarda. Varlık alımları konusunda ise ben özellikle Ağustos ayında, yani Eylül ayı itibariyle kademeli olarak özellikle hem sinyal verip hem de aksiyon alabileceklerini bekliyorum. Çünkü bütün veriler ve kalemlere baktığımız noktada ABD tarafındaki durum oldukça iyiye gidiyor. Burada geç hareket etmenin de bir bedeli Fed'e olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu da tabii ki özellikle tabii ilk etapta iletişimle bunu kuvvetlendireceklerdir. Piyasada fiyatlanmasına neden olacaklardır diye bekliyorum ama burada asıl fiyatlanacak konu ise faiz arttırımına ne zaman başlayacaklar? Şimdi bu 2023 sonu 2023 gibi konuşulurken bunun kademeli olarak geri çekildiğini görüyoruz. Ben bunun daha da geriye çekilmesini bekliyorum açıkçası. Yani birinci çeyrek ya da ikinci çeyrek gibi.
Bu da tabii ki piyasalarda asıl fiyatlanacak konunun bu olacağını bekliyorum. FED yöneticilerinde de daha şahin bir tablonun ve iletişimin daha kuvvetli olması beklenebilir diye düşünüyorum. 3 aydır aslında ben bu tabloyu birazcık daha ağırlaşmasını, hani istihdam gerekçeleri nedeniyle birazcık daha geri plana atmalarını bekliyordum. Fakat burada istihdamı bir can simidi gibi kullandı FED tarafı. Ama burada özellikle kullanabilecek çok fazla argüman kalmadı. Fed'in bir an önce aksiyon alması gerektiğini ben düşünüyorum. Jackson Hole'da kuvvetli konuşmalar olabilir ama öncesinde ben iletişimin özellikle FED yöneticileri hatta bu hafta içerisinde daha kuvvetli açıklamaların gelmesi beklenebilir diye düşünüyorum. Tabii bunun gelişmekte olan ülkelere de ciddi anlamda stres yaratabilecek bir tablo olarak karşımıza çıkabilir. Bizde ise durum daha farklı. Biz özellikle 2020 yılından bu yana başlayan, başından bu yana başlayan para bolluğundan zaten faydalanamamıştık. Kendi içsel nedenlerimizle ve aldığımız kararlar sebebiyle. Buradaki türbülans birazcık daha özellikle TL varlıklarında daha zayıf, yani yurt dışında çarpan etkisinden etkileneceğiz. Fakat biz birazcık daha özellikle mesela BIST 100 endeksinde yurt dışındaki olabilecek satışlardan birazcık daha korunaklı olabiliriz. Ama tabii ki bundan da çok fazla ayrışabileceğimizi düşünmüyorum. TL varlıklarında, yani faiz ve TL tarafında ise buradaki stresin oldukça kuvvetli olması beklenebilir diye düşünüyorum. Yurt dışında özellikle Fed'i çok yoğun bir şekilde takip edeceğimiz bir süreçteyiz açıkçası.
Şimdi bu hafta gelecek yine Fed açıklamalarına baktığımızda bugün Loretta Mester'ın Cleveland Fed Başkanı'nın bir konuşması olacağını görüyoruz saat 17'de. Yarın yine Fed yetkililerinden Logan ve Bostic'in birer konuşması var. Aynı zamanda yine Esther George ve yine Başkan Powell'ın bu hafta içinde konuşması olacak. Dolayısıyla bütün bu başlıkları takip edeceğiz. Hatırlatalım. Bizim Merkez Bankamızla ilgili beklentileri az önce değerlendirdik. Erten ve Erten Danışmanlık Kurucu Ortağı Mehmet Erten bu hafta Merkez Bankası'ndan faiz değişimi beklemiyor ama metni yakından takip edeceğiz demiş. Belki son çeyrekte bir faiz indirimi için ihtimal ortaya çıkabilir diyor.
Bu haftaki Merkez Bankası toplantısında herhangi bir faiz değişikliği beklemiyorum. Ancak bu haftaki toplantının açıklayıcı metni ve metne girecek veya metinden çıkarılacak ifadeler bence çok önemli olacak. Önemli olan gelecekteki enflasyonla mevcut politika faizi arasındaki ilişki ve burada Merkez Bankası'nın nasıl bir yönlendirme yapacağı, kur üzerindeki belirleyici olacağı unsur diye düşünüyorum. Burada da Merkez Bankası'nın yıl sonu tahminini yeni yükseltti, 14.20'ye çekti. Piyasa katılımcıları 16.30'lara kadar getirdi. Ama beklenti o ki veya benim de tahminim ki ben bir modelle bunu yapıyor değilim. Sadece bir öngörüm var, bir görüşüm var bu konuda. Enflasyonun bu sene Temmuz'da gördüğü seviyeden daha aşağılara inmesi bir zaman alacak ve korkarım faizde Merkez Bankası'nın politika faizinde İndirime fazla bir yer yıl sonuna kadar kalmayacak. Belki son çeyrekte, son çeyreğin sonuna doğru bir ihtimal ortaya çıkabilir.
Bu arada borsa nasıl bir fiyatlama içerisinde onu da beraber hatırlayalım. Dün borsada 49 hisse yükseldi, 45 hisse düştü, 6 hisse günü yatay tamamladı. Endeks 100 için konuşacak olursak puan bazlı katkılar tarafında dün Şişecam bir numaradaydı. Arkasında Borusan Yatırım, Petkim, Tofaş ve Pegasus hisselerini görmüştük. Puan bazlı baskılarda Ereğli Demirçelik, Ford Oto, Garanti Bankası, Koç Holding ve Sasa Polyester hisseleri ilk beşi oluşturdu. Borusan en çok kazanan konumundaydı. Yüzdesel bazda dün %10'luk bir değer kazanımıyla Nuh Çimento, Ege Gübre, Borusan Manesman ve Fenerbahçe ile burada da ilk beşi turladık. Yüzdesel en çok düşen tarafta ise Albaraka Türk'ü Erbosan takip etti. Arkasında İş Finansal Kiralama, Koza Anadolu Gözde Girişim hisseleri geldi. İpek Koza hisselerinden yine bilançolar kapanış sonrası açıklandı. Aynı zamanda Arçelik'te ikinci çeyrek karı 530,6 milyon TL, Vakıfbank'ta 660 milyon TL ve Ereğli Demirçelik'te 3,2 milyar TL'lik açıklamalar söz konusu oldu ikinci çeyrek karnelerinde. Bilanço sezonu beklentine ne kadar paralel gidiyor? İstersen biraz da sektörel bazda kırılımları konuşalım Yeliz.
Bilançolara baktığımızda ise özellikle bankalar tarafındaki bilançolar oldukça iyi gözüküyor. Diğer taraftan ise tabii burada kamu özel sektör bankası ayrımına gidilebilir. Çünkü özel sektör özellikle birinci çeyrekte de özellikle alt kırılımlarda oldukça iyi açıklamıştı. Yani beklentilerden iyiydi ama tabii ki orada da bozulmaların olduğunu görüyoruz. Kamu tarafında ise özellikle net faiz marjlarında sorunlara dikkat çekmiştik. Diğer taraftan ise sanayi tarafından gelen bilançolar, yani kümüle olarak özellikle BIST 100 endeksindeki bilançoları değerlendirdiğimiz noktada ağırlıklı olarak iyi geliyor. Sanayi tarafındaki tablonun da oldukça iyiye gittiğini söylemem gerekiyor. Yani hem yurt içinde hem yurt dışındaki tablonun hem de geçtiğimiz sene içerisinde alınan kararların faizlerle ilgili olarak alınan kararların her ne kadar faiz arttırımı olsa da iç tüketimin hala çok kuvvetli olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Diğer taraftan ise yurt dışına satışlara baktığımız noktada da ise kuvvetli bir eğilimin zaten orada da açılmaların etkisiyle özellikle ihracat yapan şirketlerde pozitif bir tablonun olduğunu görmekteyiz. Yani açıkçası bütün kümüle bilançoları değerlendirdiğimiz noktada ağırlıklı olarak bilançolar oldukça iyiye gidiyor. Özellikle bilanço açıklamalarıyla birlikte BIST 100 endeksinde de yukarı yönlü bir hareket görmüştük. Bunun finansalların da etkilerini özellikle BIST 100 endeksinde net bir şekilde görebiliriz. Ben ilerleyen zamanlarda özellikle bilançolar tarafındaki tablonun pozitif olarak devam etmesini beklerim. Yani özellikle yurt içindeki ekonomik görüntüyle şirketlerin arasındaki fark burada oldukça ayrışmış gibi gözükmekte. Yani özellikle Türkiye tarafından enflasyon sorunu olsun, istihdam sorunu olsun, çeşitli kalemlerde sorunlarımız varken sanayi tarafındaki özellikle yönetimlerin de etkileriyle birlikte oldukça iyi bir tabloyla karşı karşıyayız ama BIST 100 endeksini bu nereye kadar, ne kadar ayrışabiliriz bunu göreceğiz. Yani bir iki haftalık periyotta yukarı yönlü bir eğilim vardı. 1435 seviyesi de yukarıda benim gördüğüm önemli bir direnç noktasıydı. Bunun üzerinde bir kapanış gerçekleştirdik. Ama çok fazla kalıcı olabilecek gibi gözükmüyor. Özellikle biraz önce söylediğim gibi yurt dışı tarafındaki tabloyu da takip edeceğiz. Buradaki tablo bizim de seyrimizi, özellikle BIST endeksinin seyrini belirleyecektir diye düşünüyorum. Bankacılık tarafında dün bir kar realizasyonu gördük. Bunu iyi takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Bu kar realizasyonunun daha derinleşmesi beklenebilir özellikle yurt dışındaki konjonktüre bağlı olarak. 1435 seviyesinin altında ise özellikle 1420 seviyesi kritik eşik. Bu seviyenin kırılması halinde ise kar satışlarını birazcık daha aşmış bir satış baskısıyla karşı karşıya kalabiliriz. Diğer taraftan ise hep şunu söylüyoruz, biz şirketlerimiz oldukça ucuz. Fakat bu tabloya baktığımız noktada ise yurt dışında bir türbülansın başlaması halinde ise bundan daha fazla ayrışabileceğimizi ben düşünmüyorum. Bu da tabii ki endeksi aşağı çekebilecek bir etken olarak karşımıza çıkabilir. Diğer taraftan ise son zamanlarda jeopolitik risklere çok fazla değinmiyoruz. Bu birazcık daha masadan kalkmış gibi gözükmekte ama ilerleyen zamanlarda ben birazcık daha jeopolitik riskleri de konuşabileceğimizi düşünüyorum. Türkiye CDS'lerindeki katılık ve yukarı yönlü eğilim, ben özellikle en ufak bir haberle yukarıya doğru bir eğilimin olabileceğini düşünüyorum. CDS tarafında özellikle Türkiye tarafında takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Her ne kadar son zamanlarda jeopolitik risk konuşmasak da ilerleyen zamanlarda daha fazla konuşabileceğimiz gelişmeler arasında olabileceğini bekliyorum. Burada 1420 seviyesi de özellikle BIST 100 endeksinde takip etmemiz gereken aşağı yönlü riskler itibariyle kritik eşik nokta olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, dün de CDS 398 baz puana geldi. Onu da hatırlatmakta fayda var. Bu arada az önce Ereğli'den bilanço rakamından bahsettik. Terminale döndüğümüzde endeks ağırlığı en yüksek hisse olduğu için çok kısaca aktarmaya çalışalım. 3.18 milyarlık bir kar geldi. Beklenti 3.32 milyar TL idi. Bir önceki bilanço sezonunun da en başarılı isimlerinden de Ereğli Demirçelik. Aynı zamanda bu sezondan da beklentiler çok yüksekti. Terminale yine baktığımızda analiz tavsiyeleri cephesinde 17 al tavsiyesi, 3 tut tavsiyesi, bir de sat tavsiyesi olduğunu izlemekteyiz. 12 aylık hedef fiyat seviyesine %8,6'lık bir mesafe kalmış durumda. Bugün yeni güncelleme gelir mi takip edeceğiz. En son gelen hisseye ilişkin tavsiye güncellemesi ayın 9'u itibariyle dün gerçekleşti. Şeker Yatırım tarafından piyasa üstü getiri ve 22 lira 10 kuruşluk bir hedef fiyat seviyesi öngörüldü. 20 lira 52 kuruş dünkü kapanış seviyesiydi. Onu da belki hatırlatmakta fayda var. Bugün de İş Bankası, Türk Hava Yolları ve Aselsan'dan ikinci çeyrek bilanço açıklaması bekleniyor. Az önce takvimi arkadaşlarımız ekrana getirdiler. Şimdi borsaya olan ilgiye de baktığımız zaman son dönemde hep konuşuyoruz değil mi? En azından son 1-1,5 yıldır biz bize kaldık diyoruz. Yabancı yatırımcı takasının ne kadar düşük olduğundan bahsediyoruz. Aynı zamanda tabii yerlinin göstermiş olduğu teveccühte tabii halka arzlar önemli rol oynadı. Halka arz endeksi tek başına koptu gitti diyebiliriz. Geçen senelerde işte biz tümde gördüğümüz tabloyu belki halka arz endeksinde bir miktar gördük. Bir ara bu tavan tavan fikri çok fazla oturdu. Hatta bunun risklerinden biz de yayınlarımızda bahsettik. Açılan hesap sayılarında rekorlara koşuldu. Şimdi orada artık yavaş yavaş halka arzlara gelen taleplerin de biraz daha normalize olduğunu görüyoruz diyebiliriz belki. Çünkü mesela bir Türk İlaç örneğinde 137 kat bir talep gelmişti. Sonrasında böyle bir şey söz konusu olmadı. Halka arza gösterilen talebi nasıl görüyorsun? Çünkü bundan sonra da halka arzları konuşmaya devam ediyoruz. Neredeyse her gün talep toplaması var bir şirketin. Bu tarafa yatırımcı ilgisi nasıl devam edecek? İstersen biraz da orayı ele alalım. Çünkü halka arzlar borsa için önemli bir tema oluşturdu son aylarda.
Şimdi halka arzlar tarafına baktığımız noktada geçtiğimiz sene mesela 2020 yılında oldukça kuvvetli bir tablonun olduğunu görmüştük. Ve hisse senetleri tarafına da baktığımız noktada neredeyse ne alsan yukarıya doğru bir hareket vardı. Ciddi bir para bolluğu vardı. Kredi tarafında neredeyse açık uçlu bir kredi dağılımının olduğu bir dönemi gördük. Hatta kredi çekip borsada alım yapan kişileri de ya da halka arzlara katılanların haberlerini de geçtiğimiz sene içerisinde görmüştük. Ama bu tablo tabii ki birazcık daha normalize olacaktır. Hatta ben birazcık daha zayıflamasını beklerim. İlerleyen zamanda, son zamanlarda özellikle yeni katılımcıların tablosunda aşağı doğru bir eğilmenin olduğunu görüyoruz. Halka arzlarda da geçtiğimiz sene kadar bir iştah olmasa da ilerleyen zamanlarda özellikle yani yeni ve ilerleyen zamanlarda tablo hala iyi olmaya devam edecektir diye bekliyorum. Ama geçtiğimiz seneki gibi bir tabloyu da beklememek gerekiyor. Yani bu sene içerisinde riskler çok fazla. Orada özellikle geçtiğimiz tablo içerisinde neredeyse ne alırsan ve insanlar kulaktan dolma haberlerle işlemler yapıyorlardı. Ama bu sene içerisinde böyle bir tablonun beklenebilmesini düşünmüyorum. Ama tabii ki işte hala devam edecektir diye düşünüyorum. Burada yeni katılımcıların ise tablo itibariyle baktığımız, sayısal itibariyle baktığımız noktada azalmasını bekliyorum.
Şimdi bir yandan tabii biz bütün bu unsurları konuşuyoruz. Diğer taraftan da yine bir kez daha hatırlayacak olursak özellikle enflasyon tarafında az önce sen de sohbete başlarken küresel cepheyi de ele almıştın. İstersen oradan bir notla sohbetimizi tamamlayalım. Çünkü küresel çapta bir yandan mesela gıda fiyatlarında 2 ay arka arkaya iniş diyoruz. Diğer tarafta emtianın genel yükselişinden de bahsetmek mümkün. Büyüme beklentilerinden tabii burada farklı emtianın tabii arzının kısıtlı olmasına kadar pek çok unsuru sayabiliyoruz.
Petrol tarafı dün bu arada %4'e varan bir düşüş sergileyerek dikkat çekti ama tahminler orada da mesela Bank of America'da gelecek sene için 100 dolarlık bir seviyeye işaret etti. Emtiaya baktığın zaman sana göre hangi sınıflar biraz daha öne çıkacak? Ne tip beklentiler içindesin Yeliz?
Emtia tarafında baktığımızda ise ben birazcık daha yani üretimde kullanılan emtia kalemlerinde yatay aşağı yönlü bir hareketin olabileceği. Daha çok geçtiğimiz sene bir türbülans vardı. Fiyatlamalar itibariyle ben arz kanallarında tıkanmasıyla birlikte bu navlun olsun diğer kalemler itibariyle bir stres vardı. Bunun etkilerinin olduğunu görmüştüm. Ben yatay aşağı yönlü bir hareketin olabileceğini bekliyorum. Ama burada tabii ki Brent petrolü ayırmak gerekiyor. Bu birkaç günlük özellikle Brent tarafında bir satış baskısı var. 70 doların altında ise 63 dolarlara kadar bir geri çekilme görülebilir. Bunu da doğal karşılamak gerekiyor ama benim beklentim özellikle ortalama, yani 2022, 2023, 2022'de de 70 dolarlar üzerinde bir Brent petrol olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu insanların birazcık daha mobilitesinin artması, üretimin artması ile ilgili olarak ve beklentileri itibar her ne kadar arz tarafında bir pozitif eğilim olsa da yani orada İran'ın devreye girmesi ya da arz tarafında burada üretimde özellikle biliyorsunuz kısıtlamalar vardı. Bunun açılması söz konusu, açıldı zaten ama kademeli olarak açılması söz konusu ve artması söz konusu. Buna rağmen ben Brent petroldeki yukarı yönlü beklentimi koruyorum. Burada özellikle 70 doların altında ise 63 dolarlara kadar da bir geri çekilme görülebilir. Diğer tarafta ise altın gibi, gümüş gibi kalemlerde ise ben kuvvetli aşağı yönlü hareketin gelebileceğini, devamının da bir gelebileceğini düşünüyorum. Burada 1760 ve 1790 seviyesi yukarıda kritik eşik noktaları. Bu seviyelerin özellikle 1760 seviyesinin altında ise 1500 seviyelere kadar da bir geri çekilme görülebilir diye düşünüyorum. Zaten şu anki hareketlere baktığımız noktada ise 1630'lu seviyelere kadar bir geri çekilme görmüştük. Yani spike atmıştı. Bunun daha çok alışların, stopların temizlenmesi olarak da değerlendirilebilir. Yani yukarıya doğru bir tepki vermişti. Bunun yeni satışların ise bu seviyelerden gelmesi beklenebilir diye düşünüyorum. Altın ons tarafındaki stresi birazcık daha artıracaktır diye bekliyorum. Yani burada enflasyon geçtiğimiz zamanlarda konuşuluyordu. Enflasyonda yukarı yönlü eğilim, altın, gümüş gibi kalemlere pozitif yansıyacaktır gibi bir beklenti vardı ama ben baştan beri hep söylüyorum. Bunun tam tersi bir hareketin olabileceğini, bu beklentilerin ve aşağı yönlü hareketlerin kuvvetli olabileceğini değiniyordum. Burada özellikle 1500'lü seviyeleri kadar da bir geri çekilme görülebilir. Altın onsta yukarıya doğru mesela hareket etmesini sağlayabilecek çok fazla bir gerekçe yok. Yani enflasyon zaten bağıra bağıra geliyor. İstihdam tarafındaki hareket de oldukça kuvvetli. Ben bunun devamının da gelebileceğini düşünüyorum. Bu da tabii ki kıymetli metallerde satış baskısını da artırabilecek bir gelişme olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Tablonun daha da ağırlaşması ilerleyen zamanlarda beklenebilir.
Stratejist Yeliz Karabulut, çok çok teşekkür ederiz bu sabah yayınımıza çok değerli katkıların için ve tabii bir yandan Fed'i konuşuyoruz.